Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bölümümüzün hocalarından ve aynı zamanda bölüm başkanımız Tarık Kara ile beraberiz. Tarık Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Arda Hocam.
Çok minnettarız bizimle beraber olmayı kabul ettiğin için ve bu değerli zamanını bize ayırdığın için. Biraz da yoğun bir dönemden geçiyoruz, o yüzden aslında fazladan da minnettarlık duyuyoruz açıkçası.
Evet, hocam yani yoğunluk hiçbir zaman <laughs> bitmiyor bu. Bazen dersler bitince iş bitti zannediyor birçok arkadaş. Ama öyle değil. Birincisi araştırma, hani ders olsa da olmasa da hep devam ediyor. İdari işler hep devam ediyor ama siz böyle bu sohbetleri düşündüğünüz ve başlattığınız için ben minnettarım. Umarım bu sayede üniversite seçme, bölüm seçme aşamasında olan arkadaşların daha sağlıklı seçimler yapmalarına bir katkımız olur. İktisada ilgi duyan öğrencileri bölümümüze katarız, aramızda görürüz umarım. Ben teşekkür ediyorum. Siz kıymetli araştırma vaktinizi ayırıp böyle bir şeye ön ayak olduğunuz ve yürüttüğünüz için.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Teşekkürler. Tamam, şimdi teşekkür faslını geride bırakıp hocam isterseniz <laughs> konuya birbirimizi yeteri kadar övdüysek şimdi.
Evet, arkadaşlar ilgilendirme şey.
<laughs>
Evet. Evet.
Tarık Hocam, bana neler üzerine çalıştığınızdan biraz bahseder misin? Yani son zamanlarda araştırmalarınız neler üzerine? Nasıl anlayabiliriz biz cahil insanlar olarak?
Estağfurullah hocam. Yani siz zaten benim şeyleri benden iyi biliyorsunuz ama dışarıdan arkadaşlara anlatayım. Benim genel ilgi alanım, çalışmalarım iki konu üzerinde dönüyor. Bir tanesi eşleme kuramı dediğimiz bir alan. Temelde çöp çatanlık, işte erkeklerle kadınları eşleme. Ama tabii daha ciddi şeyleri var. Mesela şu anda muhtemelen bu videoları izleyecek arkadaşların yaşadığı sorun adaylarla, öğrencilerle üniversitelerin eşleşmesi ve ÖSYM'nin şu aşamada yaptığı şey. Dolayısıyla bu bizim çalışma alanımıza giriyor. Ama sadece bunlar değil, bu daha basit şeyler de olabilir. İşte bölümdeki hocaların ofislerle eşleşmesi, bölümdeki hocaların derslerle eşleşmesi, bölümdeki hocaların yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle eşleşmesi, bir şirkette çalışma grupları oluştururken bunların eşleşmeleri. Dolayısıyla oldukça geniş bir alan. Hatta son olarak benim de doktoradan arkadaşım olan Tayfun Sönmez'in önemli katkılarının bulunduğu, işte böbrek nakli bekleyen hastalarla hani böbrek nakline katılan kişilerin eşleşmesi. Bu da mesela bizim çalışma alanımıza giriyor. Mesela Tayfun Sönmez hocamızın bu konuda başkalarıyla beraber çok önemli katkıları oldu. Dolayısıyla oldukça geniş bir çalışma alanı. İkincisi ise adil bölüşüm kuramı dediğimiz, adil bölüşüm yöntemleri dediğimiz bir alan. Biz iktisatçılar genel olarak mühendisler gibi birazcık verimliliğe çok önem verdik yıllarca. Verimlilik üzerine bir sürü çalışmalar, şeyler yapıldı ama benim doktoradaki tez hocam William Thompson'ın söylediği, verdiği iki tane örnek var. Yani biz bu verimlilikle bu kadar uğraşıyoruz ama asıl adalet verdiği de örnek şu, ben işte iki kızı var William'ın. Onlara bir şey aldığım zaman genellikle onların itirazı baba bu verimli bir bölüşüm, verimli bir hediye, verimli bir alışveriş olmadı cinsinden değil. Bu adil olmadı cinsinden itirazlarla karşılaşıyorum evde diyor. Bu tabii onun dışında da mesela şu anda işte asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Ve sendikalar burada ya bu asgari ücret şeyi verimli bir politika değil diye itiraz etmiyorlar. Genel şeyleri, gene adalet. İnsanlar sokaklara döküldüğü zaman işte hükümetin bu politikası verimli bir politika olmadığı için sokaklara dökülüyoruz, protestolar yapıyoruz demiyorlar. Bu adil değil diye diyorlar. Dolayısıyla aslında biz iktisatçılar olarak bu adil bölüşüm yöntemlerine daha fazla önem vermeliyiz. Benim de işte çalışma alanım o. Bu en basitinden mesela işte ikimiz bir araya geldik, bir pasta yaptık. Siz un getirdiniz, ben şeker getirdim. Siz bir saat çalıştınız, ben 2 saat çalıştım. Ve bir pasta yaptık, bunu işte sattık, bunun karını nasıl bölüşeceğiz? Bunun adil bölüşüm yöntemi nedir? Bu tabii kolay bir şey değil. Bu arada bu tabii yani sizle ben bu şey de olabilir. İşte Koç Holding'le Zorlu Holding ortak bir projeye girebilir. Pasta değil de yepyeni teknoloji bir şey üretebilirler ve bunun karını nasıl bölüşecekler? Birinci problem burada adil bölüşümden kastettiğimiz şey ne? O çok kolay bir problem değil. Eksik olmasın felsefeciler çok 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 uzun yıllardır bu problemle uğraşıyorlar. Hukukçular bu problemle uğraşıyorlar. Sosyologlar bu problemlerle uğraşıyorlar. Benim yaptığım şey, onların çalışmalarından yararlanarak söylediğim şey şu değil, adalet budur şudur değil. Bakın adaletten bunu anlıyorsanız, şöyle şöyle yöntemler adil bölüşümü gerektirir, getirir, bu adalet anlıyor. Ama adaletten bunu anlamıyorsanız, şunu anlıyorsanız ki değişik toplumların, değişik kültürlerin adalet anlayışları farklı olabilir. Ve bazen de işte şey oluyor, yani adaletten bunu anlıyorsanız bunu gerçekleştirmenin yolu yöntemi yoktur gibisinden sonuçlarımız var. İşte uğraştığımız şeyler mesela ben hani adalet budur şudur demiyorum ama işte felsefecilerimizin, hukukçularımızın, sosyologlarımızın çalışmalarından yararlanıp onları ama matematiğin kesin diliyle ifade ederek, matematiğin tekniklerini, yöntemlerini kullanarak sonuçlar üretmeye çalışıyoruz. Uğraşı alanlarından bir tanesi de bu.
Çok teşekkürler. Bir ekleme yapmak istiyorum. Bu bahsettiğiniz ilk piyasa tasarımı eşleşme teorisi hususunda bir de. Yani ekonomistlere, iktisatçılara genelde getirilen bir eleştiri de şu ya, bu kadar matematik yapıyorsunuz, yapıyorsunuz da hayat mı kurtarıyorsunuz falan diye bir ülke.
Evet.
Yani bu gerçekten bu sorunun cevabının tam olarak evet olduğu bir alan. Yani hani
Aynen bu böbrek nakil işindeki işte hani demin bahsettiğim işte Tayfun Sönmez'in bunlar yani Nobel ödülünü alan Avlat, bunlar böyle bir ekip olarak gerçekten çok ciddi sayıda insanın hayatının kurtarılmasına, daha iyi bir hayat yaşamalarına sebep oldular, destek oldular. Evet, yani bu matematikte şeyler sadece biz değil, yani başka alanlarda da tabii şey oluyor ama dediğiniz çok güzel bir örnek hocam. Evet.
evet. Bir de bir şey daha ekleyeceğim. Bu yani ikinci bahsettiğiniz araştırma konunuz olan, yani bu adalet ve verimlilik arasındaki ilişki üzerine. Ya bu aslında bunlar birbirinden çok da kolay ayrılabilen kavramlar değil. Çünkü aslına bakarsanız insanların bir sisteme katılıp verimli bir üretim yapabilmeleri için o sistemin adil olduğuna inanmaları da gerekiyor. Dolayısıyla bunlar aslında birbirini destekleyen kavramlar da.
Evet.
Şuna getireceğim konuyu. İktisatçılar hakkında bu sizin de değindiğiniz gibi biraz kolay edinilen bir yargı. Siz de verimlilikle çok ilgileniyorsunuz ama adaletle ilgilenmiyorsunuz diye.
Evet.
Yani birincisi bunun örneği, yani işte anti örnek bahsettiğimiz mesela senin araştırman, yani işte bu adalet üzerine araştırma. Ama şuna da değineceğim, yani sırf verimlilik üzerine çalışsanız dahi aslında adalet hakkında düşünmek zorunda kalıyorsunuz biraz. Yani yanlış.
Evet, belli aşamalarda yani her zaman şey olmasa da şey var yani aralarında bir örtüşme ve bazen de gerilim şeyi de oluyor. Yani verimlilik isterseniz adaletten vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Adalet isterseniz verimlilikten vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz ama yani tabii benim bu başta söylediğim şey yani çok genel bir şeydi ama dediğiniz gibi orada örtüşme şeyler de var. Yani verimliliğin bazen otomatikman adaleti de getirdiği durumlar da var. Ama tam böyle çeliştiği durumlar da var maalesef. İşte bizim şeyimizden bir tanesi de hani bunları ortaya çıkarmak. Arzu ettiğimiz şey tabii hani hem verimli hem adil bir işte bölüşüm yöntemi olsun, üretim yöntemi olsun, üniversite yerleştirme yöntemi olsun. Temel şeyimiz bu, yani verimlilikten de vazgeçmemek ama en az verimlilik kadar, hatta işte sosyal olaylara bakınca belki ondan da fazla adalet şeyi gerekiyor. Ve dediğim gibi hani dediğiniz gibi bazen o şey oluyor ama şeyi de gösteren birçok çalışma, birçok teorem var. Yani verimliliğe gittiğin zaman adaletten vazgeçmek zorunda kalıyorsun. Adalete gittiğin zaman verimlilikten vazgeçmek zorunda olduğunu gösterdiğimiz belli problemler, belli sosyal durumlar olabiliyor maalesef.
Evet. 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 Yok, benim değinmeye çalıştığım şey şu: sırf verimlilik üzerine düşünmek zaten mümkün değil. Verimlilik üzerine düşünmeye başlayınca adalet üzerine bir noktada da düşünmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, araştırmanızdan bahsettik. Bir de ya Bilkent Üniversitesi'nde bir öğrencimiz bölümümüze geldiği zaman bu araştırmaları nerelerde dinleyecek, nasıl haşır neşir olacak, senden nasıl dersler alacak? Bu konuda biraz bunları duyabilir miyiz?
Yani, tabii hocam. Yani çeşitli seviyelerde çeşitli dersler veriyorum. Hani işte bir süreye kadar bu iktisada giriş, mikro iktisadın işlendiği dersi veriyordum ama şimdi sizler gibi genç ve daha becerikli, daha akıllı, daha iyi hocalarımız gelince ben onu size, Aygün hocama ve işte ileride belki başka hocalarımıza da bu işe katacağız. Onlara devrettik. Yani iktisada giriş dersleri verdim geçmişte. İhtiyaç olunca gene veriyorum, vereceğim. Oyun kuramı dersi sizin de benim de çalışma alanım olan, ilk geldiğim yıllarda o konuda çalışan maalesef biz bölümde iki kişiydik. Biri benim yüksek lisans tez hocam Semih Hoca'ydı, Semih Koray. Ama şimdi daha kalabalık bir grup olduk. Çok daha bu işi güzel yapan hocalarımız var. Onlar şey yapıyorlar. İşte yüksek lisans ve lisans seviyesinde oyun kuramı dersi, lisans ve yüksek lisans seviyesinde istatistik olasılık kuramı dersi verdim. Bu arada ona ilişkin birkaç yıl önce bizim lisansta verdiğimiz istatistik olasılık dersinde Eray Hocam'la beraber çok ciddi bir takım değişiklikler yaptık. Birincisi derslerimize bir yandan teori, bir yandan uygulama şey olurken bilgisayar şeylerini de daha fazla kattık. Dolayısıyla öğrencilerimiz normal işte sınıfta derslerini dinledikten sonra küçük gruplar halinde tartışma grupları dediğimiz, ya işte laboratuvar çalışması dediğimiz grupta şey gelip işte bilgisayarda bir takım simülasyonlar, Excel'de bir takım hesap kitaplar ve dolayısıyla hani burada teorik olarak gördükleri şeyleri Excel'de böyle canlı olarak görmelerini ve o bilgisayar becerilerini de elde etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ama ondan da ziyade bu lisansta verilen istatistik derslerine bakarsanız hemen hemen hepsi işte ortalama ve standart sapma, varyans şeyleri üzerine kurulmuştur. Biz onu da değiştirdik. Yani birincisi işte ortalama şeyi, hani bu aritmetik ortalama denen yöntemi kullanırlar. Ortalamanın birçok nosyonu olduğunu, onu tahmin etmenin birçok yöntemi olduğunu ve bazı durumlarda başka şeyler kullanmanın daha iyi olabileceğini öğrencilerimize simülasyonlarla, teorik şeylerle göstermeyi de başladık. Ama onun dışında mesela ortalamadan ziyade işte bir popülasyonun maksimumu, yani mesela işte şu sıralar şeyi çok görüyoruz. Yani ortalama yağıştan ziyade bir günde yağacak maksimum yağmur miktarı çok daha önemli olabiliyor. Dolayısıyla biz iktisatçılar işte istatistik uğraşanların bir kısmı hep işte ortalama yağış, ortalama yağış diye şey yapıyordu ve yani derslerin hemen hepsi işte bu ortalamayı tahmin etme üzerine. Ama biz derslerimizi biraz değiştirdik. Ortalamanın yanında işte bir maksimum var. Maksimum enflasyon ne olur? Bunu nasıl tahmin edebiliriz? Maksimum yağış ne olur? Bunu nasıl tahmin edebiliriz? Minimumu ne olur? Böyle alternatifleri de standart kitaplarda bulunmayan, standart iktisat müfredatında bulunmayan kavramları da gösterdik. Çünkü yani mezun olduktan sonra neyle karşılaşacağını öğrenciler bilemez. Yani ortalama çok kullanılan bir şey ama işte uğraştığınız problem, uğraştığınız döneme göre şeyler değişebiliyor. Dolayısıyla bu değişik şeyleri de kattık ama bunlara işte hani işte bir de maksimum vardı, bu da böyle tahmin edilirden ziyade bunun yöntemini, dolayısıyla yarın bir gün maksimum dışında başka bir şeyi de kendileri üretebilsinler diye asıl yöntemi önem veren bir değişiklik yaptık. Birkaç yıldır istatistik derslerimiz bu bağlamda gidiyor. Bir de son yıllarda işte çok verdiğim iktisatçılar için matematik dersi var. Orada da biraz bizim şeyimiz farklı. Biraz daha yani kavramsal kısma önem veriyoruz, ağırlık veriyoruz. Dolayısıyla işte yani karışık fonksiyonların türevini hızlı bir şekilde almak asıl marifet değil. Türev kavramını iyi özümsemek marifet ama tabii bu iktisatçılar için matematikte türevin çok ötesini yapıyoruz. Mesela bizim derste yaptığımız şeylerden bir tanesi bu, lisede bazı arkadaşlar okumuş olabilirler, matrisler. Matrisleri genel kitaplar işte bir sayılar tablosu diye tanımlar. Biz öyle tanımlamıyoruz. Bunu bir belli özelliklere sahip bir fonksiyonun gösterimi olarak tanımlıyoruz. Sonra matrisleri gördükten sonra determinanttan bahsederler. Determinantın bir formülünü verirler. İşte bu sadece kare matrisler için geçerlidir. Niye öyledir? Çünkü formül öyledir. Biz mesela determinantı öyle tanımlamıyoruz. Diyoruz ki determinant bir fonksiyonun, matris gösterimi olan bir fonksiyonun alanı, hacmi, uzunluğu yönlü olarak hangi oranda transfer etti? Bu bir fonksiyon olduğu için bir şeyi bir şeye transfer ediyor. Bunun hangi oranda transfer etti? Dolayısıyla determinant kavramsal olarak verip, ha peki bu kavram Nasıl bir formül sağlıyor? Bunu derste formülü üretiyoruz. Dolayısıyla onun özünde yatan şeyi öğrencilerimiz anlıyor. Öğrencilerin bir kısmı belki mezun olduktan sonra bir daha determinant kullanmayacak. Ama bunu üretirken kullandığımız matematik tekniklerini, akıl yürütme tekniklerini hayatları boyunca kullanabilirler. Dolayısıyla asıl önemli olan kısmımız bizim orada. Ve dediğim gibi birçok kitap, birçok standart müfredat, işte determinant şöyle hesaplanır, böyle hesaplanır. Günümüzde hemen hemen her cep telefonu bile determinant hesap, benim dönemimdeki gibi değil. Bizim zamanımızda o bir takım determinantları hesaplamanın kısa yolları vardı. Onları bilmek önemliydi çünkü yani hesap makinesinde falan öyle bir özellik yoktu. Zaten cep telefonu yoktu ben öğrenciyken. O da yaşım hakkında bir şey söylüyor. Ama bugün öyle bir şey değil. Dolayısıyla bunun nasıl hesaplandığından ziyade bunun ne olduğu, özelliklerinin olduğu, bunun temelinde yatan şey nedir? Onları kavramaları bizim öğrencilerimiz için çok önemli. Müfredatımız onları verme yönünde planlanmış, hazırlanmış durumda. Öğrencilerimiz de bundan eğleniyor gibi gözüküyor. Yani bir takım formülleri ezberlemek yerine bu işlerin temelini kavramak onlara daha zevkli geliyor gibi gözüküyor.
Bu az önce bahsettiğim ortalama ya da maksimum minimum tahmin etmeyle alakalı bir örnek vererek ben de ondan sonra kapatayım yavaş yavaş. Şimdi bu işte Bilkent Üniversitesi'nin Tunus'tan ana kampüse bazı işte servisleri var. Belli saatlerde kalkıyor, atıyorum 12.40'da bir tane servis var.
Evet.
Ya bu bahsettiğin şeyden hareketle yani mesela atıyorum bu servis ortalama 12.40'da kalkıyor demenin aslında benim için hiçbir faydası yok. Yani bana birisi abi 3 gün gider, 5 gün gider, ortalama 12.40, aşağı yukarı 12.40'da kalkar deyince benim için hiçbir faydası olmuyor. Benim için ya bakın saat kaçla kaç aralığında kalkıyor. Bunu bilmek benim için çok önemli. Ben ona göre evden çıkacağım ve ben bu servisi hayatta kaçırmak istemiyorum. O yüzden bana yeterli bilgileri verin diyebilmek çok önemli. Yani senin dediğin şeyden hareketle aslında bu istatistik dersini alınca öğrencilerimiz biraz şey öğrenecek.
Evet.
Servisi kaçırmamak için hangi bilgilere sahip olman lazım?
<laughs> Evet, en azından evet. Onun için şey olabilir ama yani bu işte kişisel şeyden olabildiği gibi toplumsal şeyde de yani maksimum bir günde ne kadar yağış düşer, o bazen ortalamadan çok çok daha önemli olabiliyor. Son günlerde yurdumuzda da işte Avrupa'da da Asya'da da gördüğümüz gibi. Bu arada bu şeyin ilk şeyi İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalılar Almanların kaç tank ürettiğini tahmin edebilmek için işte bir takım yöntemler geliştirirken bu maksimum işinin çok önemli olduğu şey olmuş. Sonradan ama işte o hep ortalamaya takıntılı hale gelmişiz. Ama işte ortalama önemli olabilir, %75. dilim önemli olabilir. Dolayısıyla yani öğrencilerimize işte maksimumu da %75. de varyansı da işte İstatistik kavramlar çok. Bunların hepsini için kendileri de bir formül, bir yöntem oluşturabilecek şekilde yetiştirmeye hedefliyoruz, çalışıyoruz.
Peki. Yani iktisadın faydaları hakkında sonsuz örnekler verdikten sonra istersen yavaş yavaş kapatalım hocam bu sohbeti de.
Evet. Evet, şeyin sınırı yok, yoksa konuşmaya devam edelim.
<laughs> Evet. Sohbet tatlı. Çok teşekkür ederiz.
Meraklıları bölüme gelsinler, orada anlatmaya devam edeceğiz. <laughs>
<laughs> Arkası yarın şeklinde kapatalım o halde.
Daha başka ilginç kavramlar, daha ilginç şeyler için aramıza bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun bize katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Arkadaşlara da başarılar diliyorum seçimlerinde.
Aynen.